Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha. Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah şahitliğinizi ve hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Taksiratlarını affeyle, seyyiatlarını hasenate tebdil eyle, kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle.
Doğukan Başkanımızın başkanlığında büyük bir toplantı yapıyoruz. Kendisi çok sevdiğimiz, seksen bir ilimizin en çalışkan, en temiz yürekli kardeşimizdir. Onu seven milyonlarca AK Partili genç var. O nedenle acımız çok büyük. Üzgünüz. Acımızı tarif edemiyoruz. Biraz önce biraz önce bakanımın da ifade ettiği gibi onun eksikliğini her zaman hissedeceğiz. Rabbim mekanını cennet eylesin.